Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Mayıs ayının altısı için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, neyi merak ediyorsanız niyetinizi alın. Biraz sıkıntılar var. Ailesel problemler gözüküyor. Yani yaşadığınız alanda kiminle bu şekilde e, sıkıntınız var arkadaşım? Yani bu evlilikte olabilir. Evliysen eşinle aranda bir sorunların olabilir. Bir ayrılık sıkıntısı var sanki. Yol ayrımında olanlar var ya da bu kararı almak isteyenler var. Evet, tabii bu hepinize uymayacak ama arkadaşlar bunu yaşayanlarınız var ki gözüküyor. Bekarsan da yaşadığın alanda birisiyle sorun yaşıyorsun sen ya da anlaşamıyorsunuz. Tabii ki bunlar düzelir mi? Düzelme çok yüksek. Ama şu sıralar biraz gidecek sanki bu sıkıntı. Biraz inatlaşma konuları olacak gibi. Devam edelim. Şimdi gözyaşı da dökülmüş sanki bir sıkıntıyla. Belki bunu çocuğunla yaşıyorsun. Eşinle değilse de. Kiminiz eşinle, eşiyle yaşıyor. Ama burada kesinlikle yaşadığınız alanda bazı sıkıntılar var. Evet, toplu bir parayla alakalı zordasın ama rahatlayacaksın arkadaşım. Bu paran sana hiç ummadığın bir anda geliyor. Bekliyorsun. Gecikmiş ama bu paran. Çoktan beri bekliyorsun. Alamadığın bir paraymış ama bu yani. Alamadığın para gelecek sana. Bu nafaka olabilir. Tazminatla alakalı olabilir. Hani bir para var yani, toplu bir para olarak gözüküyor. Evet, senin paranda da gözü olan birisi var. Bak, senin e, çalışmanda ya da işte rızkında gözü olan etrafında bir kişi var. Bu kişiyi sen bilmiyorsun arkadaşım. O kadar da güzel anlatıyorsun ki paranı, evini, işini, gücünü, yani her şeyi anlattığın birisi. Bu dikkat et bak, bu kişiye anlatmaman gerekiyor. Ben her zaman diyorum ki derdini, tasanı, paranı, işini, gücünü anlatma. Kimin ne olduğu belli değil arkadaşım, maskeler var. Yani bakımda etrafta maskeler gözüküyor. Yani şu sıra bir sevdiğinden bir sıkıntı alabilirsin. Çok iyi anlaştığın birisinden bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Ben gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Ee, sen e, birine yardım edeceksin. Ya komşun bu, ya yakının ya arkadaşın, ama birine yardım edeceksin. Bir destek olacaksın. Senden bu kişi ya borç istedi ya borç isteyecek gibi gözüküyor.
Evet. Ya da sen göreceksin, kendin yardım etmek isteyeceksin. Bir uçak yolculuğu yapanlarınız var. Ama buraya sevinerek gideceksin. Sen bu yola, bu yolculuğa e, sevinerek gideceksin. İşten sebep de olabilir. E, ya yurt dışı ya şehir dışı olarak gözüküyor ama çok istiyorsun buraya gitmeyi. Yolun açılmış. Evet, nazar var. O kadar nazar var ki ağırlık yani. Herkesten ağırlık alabilirsin. Sevdiklerinden bile öyle yani. Bu sıralar en ufak bir şeyde ağırlık ve nazar gelecek sana. Ee, o yüzden de dikkat et arkadaşım. Herkese her şeyini anlatma. Ee, hastanede yatan bir yakınınız mı var? Yoksa da bu ihtimal söz konusu. Yani yaşı olan birisi bu ve rahatsızlıkları var. Ya ameliyat olmuş ya da şu sıralar iyi gözükmüyor bu insan. Bir hastaneye yatma durumu olabilir. Ha sonra iyi olur mu? Tabii ki iyi olma ihtimali var ama bir tedavisi gözüküyor. Evet, duygularınla hareket edebilirsin. Bu sıralar birazcık böyle kendinle alakalı duygusal bir yönün var. Duygularınla hareket edeceğini görüyorum. Sevdiğin birisinden bir haber alma ihtimalin var. Her an olabilir bu. Ee, küs olduğum aklında birisi var, varsa arkadaşım, unutamadığın, kiminizin çok hızlı olacak. Bakın az önce de mesela küs olanlar için yükleme yaptık videomuzu. Yani kiminiz de çok hızlı olacak. Demek ki beni dinleyenlerin arasında bir sevinme var. Ama bu insana güvenmek istiyorsun sen. Yani bu adım senin için çok şey olmayacak. Adım atıyor ama ne şekil atıyor? Yani devamını getirecek mi ya da samimiyeti var mı? Hani bir, böyle bir ağırdan alacaksın. Alman gerekiyor zaten. Böyle olursan kazanırsın. Öte türlü seni e, hazırda beni bekliyor diye düşünmesin. Yani bu insan bu kadar e, senden bu kadar emin olmasın arkadaşım. Evet, devam edelim. Duygu ve düşüncelerin güzel. Çok güzel. Duygu ve düşüncelerin güzel. Bu sıralar böyle bir sadece e, sadece böyle bir yavaş hareket edeceksin. Pek içinden bir şey gelmeyecek. Zaten önemli konularda bu hafta karar alma arkadaşım. Biraz bu hafta geçsin, tamam mı? Günlük bakım ama birkaç günü de gösteriyor bakım. Biraz ağırdan al. Önemli konularda karar verirken emin ol iyice. Evet. Bir para kaybın var. Bunu çok düşünüyorsun ama sen. Bu hemen olmamış olabilir. Bir geçmişte yaşanmış ama sen bu durumdan zor toparlanmışsın. Ama tekrar bir korkuların var. Hani tekrardan kaybeder miyim? Belki bunu bir yatırımda kaybettin. Belki bunu birisi senin elinden aldı haksızlık yaparak. Ama bir şekilde kayıpların olmuş senin.
Artık bu dibe vurmuşluk tekrar yaşanmayacak. Önce bunu söyleyeyim ama tabii ki yine tedbirli olun arkadaşlar. Kime ne parası verdiğinize, ne aldığınıza, sağlamlığına bakın. Kimle ne görüşüyorsanız bu kişi kimdir? Hani günümüzde biliyorsunuz malum her şey olabilir. Dikkat etmenizi isterim. Bazılarınızda çünkü bu enerjiler gözüküyor yani. Alım satımda mesela dikkat edin kimle ne iş yaptığınıza. Evet, yakınınızdan birisi sana derdini tasasını anlatacak. Çok büyük sıkıntılarını söyleyecek sana ama sen de bu insana vaktiyle zamanında kırgınlık yapmışsın. Hani içinden hak etti diyorsun, diyeceksin ama sana da sığınacak gibi. Biraz da böyle bir yardımsever olmalısın arkadaşım. Sana da sığınacak. Hani bu insan ne yaptıysa geçmişte seni üzmüş olabilir ama şu sıra bir sıkıntısı var, sanki sana sığınacak gibi. Senden e, destek bekliyor. Belki onu dinlemeni bekleyecek. Böyle de bir durum var burada. İşte e, iyilikten şaşmamak lazım arkadaşlar. Tabii ki kırılıyoruz. Kimimiz, kimimiz ailemizden kırılıyoruz. Ama aynı şeyleri yapmak zorunda değiliz. Yine de siz iyi niyetinizi bozmayın. Çok büyük hatalar, büyük sorunlar olmadığı sürece ama. Evet, yolculuk yapanlarınız bu sıralar çok olacak. Planlar var burada. Bir yerlere gitme düşünceleri var. Bunlar gözükmüş. Yemek ortamlarınız var. Gün içerisinde yemek yiyeceksiniz sevdiklerinizle. Ee, ve bir toplantı mı? Bu bir okul toplantısı olabilir. Okulla alakalı bir aktif, aktivite olabilir. Çünkü çocuklar da var burada. Kalabalık bir ortam. Böyle bir ortama gireceksiniz. Devam edelim. Biraz da tabağa bakalım. Güzel. Bak. Biraz sıkıntılar var. Alacağın e, bir para, bir beklentim var. Hızlı bir şekilde paranız gelebilir arkadaşlar. Yani bu kişi sana e, yani bir yerden bir para bekliyorsan bu para hemen gelebilir düşüncesinde var. Bir de birisi engel oluyormuş sanki. Birisinden dolayı gecikmiş ama bu hemen e, sonuçlanacak sanki birkaç güne kadar bir para e, kazanabilirsin. Yani beklediğin bir para sana gelebilir. E, yüreğin bir sıkıntıda, dardasın, anlatamadıklarım var. Böyle içine attıklarım var ama bunları anlatıp rahatlayacağını görüyorum. E, bir de ailenden birisiyle bir çatışma halindesin, bir rekabet halindesin. Bilmiyorum, bir çıkar mevzusu olabilir, bir miraslı konuda olabilir bu durum. Alacak verecek de olabilir ama bir sorunlar var gibi, bir soğukluk enerjisi gözüküyor burada. Alerji sorunlarınız var, havadan kapıyor gibisiniz. Arkadaşlar bu sıralar bunlar çoğalabilir, böyle rahatsızlıklarınız. Ee, ve Bir erkek enerjisi var. Bir erkekle bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme çok önemli. Lafını sözünü bilen bir insan. Bu avukat olabilir. Ee, yani lafı sözü dinlenen birisi ve bayrak çıkmış yanında, bir avukat olabilir. Ee, ya da devlet dairesinde bir işiniz var. Bir insandan destek görebilirsiniz. Ama erkek enerjisinde bu. Ve e, davanız varsa da biraz gecikebilir, ertelenebilir. Bir sonuç alacaksınız ama bu sonuç çok da uzamayacak. E, fakat ağırdan işliyor. Ağırdan işleyen bir durum ve E harfi var. Baş harfi E harfi birinden de böyle konularda yardım göreceksiniz. Hani baş harfi E ya da ismi içerisinde de olabilir tabii. E, destek göreceksiniz. Böyle bayraklı bir yerde bir işiniz varsa ya da mahkemelik konularınızda. Evet. Hayır diyorsun. Sen birini istemiyorsun, kabul etmiyorsun ama bu kişi de peşinde. Kim ise e, bir teklif almış olabilirsin, kabul etmemişsin ama bu insan seni korkutuyor mu nedir? Burada bir e, tedirginsin sen. Hayır dediğin bir insan. Belki kısa süreli bir beraberlik yaşadın, hayır dedin, sonrasında devam etmek istemedin ama bir enerji var burada arkadaşlar. Bunu tek başına çözemiyorsan birileriyle konuşman lazım. Çünkü bu insan sana rahatsızlık veriyorsa, kendi çapında çözemiyorsan, tamam mı arkadaşım? Bunu yaşayanlar ama kesinlikle var. Hayır demişsin, bu insan kabul etmiyor, peşinde. Evet. Deniz üstü yolculuk düşünenleriniz de var. Bir yere gitme durumlarınız var. Tatil planları mı yapıyorsunuz ya da bir yeriniz mi var? Yazlık bölge olabilir. Gideceksiniz sanki. Planlarınız var arkadaşlar. Gideceksiniz. Kiminiz de gitmiş bile olabilirsiniz. Ee, ve toplu bir paraya, bak burada toplu bir parayla alakalı ya bir ödemen var ya bir alacağın var. Bunları alıp rahatlayacaksın. Günleri de çok yakın arkadaşım. Kesinlikle. Özlem duyuyorsun. Göremediğin çocuğun olabilir. Bir özlem var ama çocuk var. Ee, ya çocuğun olmuyor, çocuğunun olmasını istiyorsun. Bir tedavi görüyorsan e, bu biraz yavaş ilerliyor ama sonuç iyi olur arkadaşım tedavi görüyorsan. Ama çocuğunu göremiyorsan, çocuğun var da göremiyorsan da biraz sabırlı olacaksın. Burada bir ailesel problemler var, bir inatlaşmalar var. Ama sonuç olarak e, görmek istiyorsan da amacına da ulaşırsın. Yeter ki iste diyor bakım. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.